Fibromiyalji tanısını koyduracak bir testimiz maalesef elimizde söz konusu değil. Fibromiyaljinin tanısı genellikle hastanın hekime anlattıklarıyla konulabilecek bir özellik taşımaktadır. Sıklıkla geçmek bilmeyen bir eklem ağrısı, genel vücut ağrısı, uyku bozukluğu, sabah kalktıklarında yorgun, bitkin, dinlenmemiş, hatta bazı hastalarımızın tabiriyle kamyon çarpmış gibi kötü kalkmaları hastalığın temel tanı öğeleridir. Ancak benzer bulgulara yol açabilecek bazı hastalıklar vardır. Tiroid bezinin az çalışması, D vitamini eksikliği gibi bu gibi durumların dışlanması amacıyla bazı tetkikler istenebilir. Ama fibromiyalji tanısını koydurabilecek direkt bir laboratuvar tanı ya da tetkik ölçütü maalesef bulunmamaktadır. Burada önemli olan sizin hekime anlattıklarınız ve hekimin muayene esnasında bulduğu bulgulardır.